Normal suya atlarız ya.
Niye?
O mak dolu olabilir ama.
Sahile oynayalım sahile.
Sahili mi alalım?
Ha?
Alalım da bak çok fena köprü tutuyorlar.
Buggy'yle atarız kendimizi ya.
Alalım mı?
Yani ben atarım da sizi bilmem.
Oy Hakan.
Ne oldu?
Altından geçtim amına koyayım.
Köprü boş gibi. Köprü boş. Şey kıyı boş.
Kıyıda oynayalım bir tur.
Sağ adam var ama.
Var ev var.
Sağda da.
Evde adam var.
DBS mi sıktı o bana mı öyle geldi?
Musin Lagnant.
Amcının lastiğini çeksem çok güzel olur.
Nothing tek kaldı. Nothing'e gidin biriniz.
Geliyorum geliyorum.
Ay amına koyayım.
O ne lan?
Al al. Karla headshot attı ya bebe.
Aa dedim tek mermi tık yap düştü.
Aa tekne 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 gidiyor.
Watch out!
Atladı atladı.
Patladı zaten.
Geçelim mi önüne? Önüne geçelim mi? Efe diyor. Efe'ye geçiyorum ben oğlum.
Dur,
Efe tek orada.
Ya abi geçelim ya.
ben göstermiyorum ya.
İleri geçelim.
Siz baksanıza köprüye geçelim kanka hep beraber. Ben geleceğim direkt.
Tamam geçiyorum madem. Nokalar beğenilerden bir naklı.
Backstep'le de onları da.
Geçiyorum bu arada. Hakki geçiyorum.
Yani bak dedim bak bak sadece.
İnfosunu al al geç kanka, direkt geçme.
Info al geçelim öyle.
He.
Biz de geçelim yani.
Tamam buralar boş.
Hepsi boş mu? Bin arabaya NATO.
Yani gözükmüyor.
Bir öne de bakın onlar sağ
Marked a location.
Köprünün ucu dolu. Köprünün ucu dolu. Soldan atmamız lazım kendi.
köprünün uçlarını tutuyor.
Şey ucu dediğim mavi bina dolu. 3 katlı.
Tamam geliyorum.
Ben bunu nasıl atacağım oğlum kendimi sola?
Attım ben. Solda çıkıyorum adamların önüne çıkmak için.
Ben ne bok yiyeceğim? Efe beni alsana.
Ananı satayım suya uçtum ben ya.
Ya Memo. O da o araç da geçiyor biliyorsun değil mi?
Ya tamam geç ya.
O araç da geçiyor. Amına koyayım niye atladın?
Ben de indir suya. Oradan atlama sen de. Değil mi?
O
Bizimkiler atladı. Jip
Valla
jip geçiyor.
geçmiyor kanka.
Geçiyor.
geçmiyor. Nereye geçiyor jip ya?
Geçmiyor o jip.
Lan Toros
Amına koyayım.
Önceden geçiyordu.
Üstüne çekip geçiyor.
geçmedi.
Önceden
Toros geçmiyor amına koyayım.
Ha.
geçiyordu kanka.
Şu en sol kıyıdan geçebilir miyiz ya Hakan biz?
Watch out!
Geçilir.
Benim araba suda bu arada. Adamlar yüzüyor, yüzüyor adamlar suda.
Watch out!
Tamam.
Vur abi. Çıkarmayalım onları.
Birini vurdum.
Helalsin.
Tepede araç var.
Alan bize çek.
Görüş yok.
Watch out!
Tepede araç var.
Bana ya of.
Watch out!
Sesim benim gelmiyor galiba amına koyayım.
Geliyor geliyor.
Geliyor.
En finish yedim ya.
Headshot'ı var onun. Üstündekinin.
Helalsin oğlum.
Vurdum onu. Hakan tepeye baksana araç var mı?
Umarım onlar da.
Onlar zaten full araçtı ya. Araç bırakmış olabilirler benim buggy ile vazı.
Var burada zaten araç da. Bence bu evlerden evlerden oynayabiliriz kanki. Şu evlere falan gireriz yani.
Marked an open door.
Ne diyorsun?
Olur. Ha burada cip var. Cipi çekip direkt eve alabilirim.
Yine aşağıya benim buggy var sağda.
Ben oynayayım mı direkt o eve? 4 saniye var zaten.
O ev değil de yakın ev var ya, yakın ev.
Oynuyorum eve. Tek de tamam.
Ha.
Aracını aldırtırma ama. Bak buggy alsana benim. Hakan sağda buggy var. Onu al. Unutma. Sağda amca.
Ne kadar sağda?
Sağ sağ sağ. Gel içeri oradan. Ha gördün.
Bir şey söyleyeyim mi? Kartonda gözükmüyor. Araç falan da gözükmüyor.
Gerek yok kanka oraya. Geçsen bir bok olmayacak.
Ha alanı çekerse oynarız zaten. Ne parlaklık düşük amına koyayım.
<clears throat> Ya ananı sikeyim ya.
Yani
Şaka gibi ya.
Çekmez çekmez.
Yani soldan gidemeyiz, adamlar tepede. Onların çıkmasını bekleyeceğiz.
Tepe altı çukuru var. Şurada çukur var aslında.
Altta da çukur var biliyor musun? Şurada falan.
O 300 MS.
Şurada da var. Evet.
Oğullar alana düştü.
Ama şu tepede adam varsa.
Enerjini fulle kanki, soldan girelim ya. Yapacak bir şey yok. Şu soldan gireceğiz.
Fulledim.
Anladın mı?
En sol alan dışı mı çıkıyoruz?
Alan dışına yakın. Alan dışı değil de yakın.
120 MS. Çıkıyoruz mu?
Çıkalım direkt.
Ha çıktım. Ha Isna Kola Fight'ta.
Çok gösterme de bilmesinler bizi. Burada Toros var. Bir tür alan dışı çıkıyorum.
Ben de geldim.
İyi burası aslında lan sağ çukur Hakan. Neyse devam et devam et. Hakan takip et. Alan burası.
Bu çukur kanki kötü kaldık ya.
Hmm.
Alan değil çünkü bura.
Buggy ile içeri atabileceğiniz mi kendinizi? Smoklasanız da.
Smoke diyeceğim. Sen en son koşarak geleceğim artık.
Senin aracın canı kaç?
Sen çık, ben bakıyorum. Koşuyorum. Onlar da girmeye çalışıyor zaten.
Üsttekiler alan mı?
Ya tepeni sikeyim ya. Tepe sıkıyor. Buggy'ye binip gelebilir miyim ya oraya? Bana.
Kamplayayım bundan sonrasını.
Oy alana bak. Kanki şuraya girsen daha iyi biliyor musun?
Nereye?
Nakladın onu oğlum.
Oğlum MS girdi.
Onlar koşmak yok zorunda bu arada size. Nak yemeyin yeter.
Adam arkama geçti.
Yat oraya. Hı? Çok güzel yer.
Ananı sikeyim.
Kal böyle. Ses verme.
Bence arkaya dönsem daha iyi.
Hakan teksin oğlum burada. Naklanma. 10 saniyeleri var.
Son bomba.
Sağa dışarı atabilirsin.
İlk buggy'le gittiğimiz yerde biri yatıyor.
Önün Hakan sağ tarafın iki kanka. Değiştir. Onlar iki. Sağda bir tane buggy var arkadaşının. Orada arkadaşı var.
Bir dur.
Sağda.
Adam yaklaştı bana.
Çıkmak zorunda.
Helal sana oğlum.
Helalsin. Hayır, alandayım ben. Şurada da biri var ha.
Watch out!
Senin bu arkandaki ne oldu?
Arkamızda biri var. O yaşıyor.
Duruyor mu?
Bir de şey var. Duvarın arkasında biri var. Yakınlaştı bana ama.
Memo biraz daha geriye sürün. Kafan gözükmesin. Tamam kal böyle oğlum.
Bura alan böyle.
Bu arkadaki ne oldu?
O adam alanda mı bilmiyor.
Sen burada iki var diyordun.
Marked a location.
O kit basıyor galiba. Kit basıyor.
O bomba atarken MS girmese patlardı ya.
Hakan sen şimdi sağdan geçecekler.
Oynuyor. Sol iki.
Geçecekler. Killeri çek kanka sen. Memo. Yat oğlum yat sen. Yat oğlum sen bakma hiç. Bakma sen yat. Hakan'a bakacak. Bak yerini belli ettin.
Bir şey olmaz ki amına koyayım. Önüme gelemezler yani.
Gösterme sen Hakan bakıyor. Hakan var bir tane.
Aa, arkada biri var.
Helal sana oğlum.
Helalsin.
Benim şeyim yok. Alanda değilim ben.
Sürün oğlum yat yere.
1 metre diyor.
Direkt sağa yat. Yat oraya. Sağ solunda Hakan. Helalsin oğlum.
Helalsin.
Ver prefire oğlum buna. Son bir.
Şurada ya. Canaz vurdum ona iki tane. Helal. Çok iyisin lan.
Senin taşşağını yiyeyim be.
Oynadı be.
Ezan okunuyormuş.
Aga be.
Sonra yerim.
Ben sadece yılanladım amına koyayım ya.
İyi oğlum orada yalanlaman iyi işte.
Elinize sağlık.